Merhaba, şimdi Ben Kimim? Otobüs kitabımızı okuyoruz. Otobüs karayolunda kullanılan bir ulaşım aracıdır. Otobüsler büyüklüklerine göre birçok yolcuyu aynı anda taşıyabilirler. Otobüsler şehir içinde veya şehirler arası ulaşımda kullanılırlar.
No.
Üstü açık iki katlı otobüsler şehir gezi turlarında kullanılırlar. Ayrıca otobüsler okula gidiş gelişlerde de kullanılırlar. Servis otobüsü, servis minibüsü, okul otobüsü adı altında. Toplu taşıma için kullanılan otobüsler insanları taşımak için duraklarda durur ve yolcularını alır. Toplu taşıma otobüsünü kullanmak için yolcular ücret öderler ya da kart basarlar. Engelli yolcuların daha kolay ulaşım sağlayabilmesi için otobüslerde alçak tabanlar bulunur. Lüks otobüslerde televizyon, havalandırma ve ayarlanabilir koltuklar vardır. Otobüslerde pikniğe gitmek ise çok eğlencelidir. Hoşça kalın otobüsler.